A, B ve C gerçel sayılar için mutlak değer A bir, mutlak değer B üç, C, mutlak değer C dokuz eşitlikleri veriliyor. Buna göre mutlak değer içinde A artı B artı C toplamı ifadesinin değeri aşağıdaki hangisi olamaz demiş. Bakın mutlak değeri bir olan sayıları düşündüğümüz zaman A sayımız ya eksi bir olacak ya da artı bir olacak. Aynı şekilde B'yi düşündüğümüz zaman eksi üç ya da artı üç olacak. C'yi düşündüğümüz zaman da eksi dokuz ya da artı dokuz olacaktır. A artı B artı C hangisi olamaz demiş. Burada beşi önce deneyelim. beş olabilmesi için dokuzu eksi üçü aldık altı yaptı. Eksi bir aldık beş olabiliyormuş. yediyi düşündüğümüz zaman yine dokuzu aldık. Eksi üçü aldık altı. Buradan da bir aldığımız zaman yine yedi olabilir. dokuz olabilir mi diye baktığımız zaman arkadaşlar burada dokuz ya da eksi dokuzu aldığımız zaman bunların toplamı hiçbir zaman sıfır olamayacağı için aslında dokuz olamaz. on biri on üçü de bulalım arkadaşlar. on bir olması için buradan dokuzu, üçü ve eksi biri aldığımız zaman on bir olur. on üç için de yine dokuz, üç ve bir aldığımız zaman on üç de olacaktır. E, hangisi olamaz demişti. O yüzden cevabımız dokuz olarak bulunur. X ve Y gerçek sayıları mutlak değer içinde mutlak değer x artı mutlak değer y eşittir mutlak değer x artı y eşitliğini sağlamaktadır. Buna göre aşağıdaki eşitsizlikler hangisi her zaman doğrudur diyor. Bakın şu iki ifadeye dikkat edin. İkisi de mutlak değerin içinde. O yüzden bunları dışarıdan bir daha mutlak değer içine almamıza gerek yok. İfademizi o zaman tekrardan yazalım. Mutlak değer x artı mutlak değer y eşittir mutlak değer içinde x artı y. Bakın bu eşitliğin sağlanabilmesi için x ve y'nin işaretlerinin aynı olması lazım. Yani ya ikisinin de pozitif olması lazım ya da ikisinin de negatif olması lazım. Örnek vermek gerekirse mesela mutlak değer yedi artı mutlak değer beş eşittir mutlak değer yedi artı beş. Bakın görüyorsunuz on iki eşittir on iki oldu. E, ikisini negatif alsaydık eksi yedi artı eksi beş eksi yedi artı eksi beş dediğimiz zaman yine burası yedi, burası beş, burası da eksi on ikinin mutlak değeri yine artı on iki oluyor. Yani işaretleri aynı olması lazım. İşaretleri aynı olduğu için arkadaşlar işaret aynı olan sayıların çarpımları her zaman sıfırdan büyük ya da eşit olacaktır. Bakın sıfır da zaten bunları sağlıyor. X ve Y yerine sıfır yazdığımız zaman yine bu eşitlik sağlanır. O yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Sıfırdan farklı x ve y gerçek sayılar için mutlak değer x çarpı y eşittir eksi iki x. Mutlak değer y bölü x de üç y verilmiş. Buna göre x artı y toplamı kaçtır? Arkadaşlar mutlak değerin sonuçlarının e, pozitif olduğunu biliyoruz. O yüzden burada x'in sıfırdan küçük yani negatif olması lazım. Y'nin de sıfırdan e, büyük olması lazım. O zaman x çarpı y bir eksi bir artı olduğu için eksili çıkacak. Yani eksi x y diye çıkacak. Eşittir eksi iki x. Buradan x'leri sadeleştirdiğimiz zaman eksi x ile eksi x'i sadeleştirdiğimiz zaman Y iki olarak buluruz. Aynı şekilde y bölü x de negatif çıkacaktır. Eksi y bölü x oldu. Buradan üç y eşit oldu. Buradan da y'leri sadeleştirdik. Eksi bir bölü x eşittir üç oldu. Buradan da x eşittir eksi bir bölü üç oldu. X artı y soruluyor. Yani eksi bir bölü üç ile ikiyi toplamamız gerekiyor. Burada topladığımız zaman üç kere iki altı, bir çıkardık. beş bölü üç olarak buluruz. X ve y tam sayılar olmak üzere mutlak değer x eksi üç artı mutlak değer iki x artı y artı mutlak değer iki x artı y eksi bir eşittir bir eşitliği sağlanmaktadır. Buna göre y'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Arkadaşlar burada baktığımız zaman e, toplamın bir olması için şöyle olabilecek tüm ihtimalleri buraya yazmış olalım. iki x artı y artı mutlak değer iki x artı y eksi bir eşittir bir. Burada öncelikle şuna da dikkat edelim arkadaşlar. Bu ifade bu ifadeden bir fazla olacaktır. Bakın bu iki x artı y, bu da iki x artı y eksi bir. Yani ben buna bir dediğim zaman bu ifade mutlaka e, sıfır olmalı. Zaten bir ve sıfırın toplamı bir olacağı için bu ifadenin sıfır olması kaçınılmaz. Onun dışında toplamın bir olabilmesi için buna sıfır verdiğimiz zaman bu ifade eksi bir olacağı için mutlak değeri artı bir olacak. Yani buradan da toplam bir geleceği için bu ifade her türlü sıfır olacaktır. Buradan yola çıkarak x'in üç olduğunu bulduk garanti. Çünkü x eksi üç sıfır ise x üç olacak. O zaman şu iki ihtimali burada kullanalım. iki x artı y ya bir olacak ya da iki x artı y sıfır olacak. E, x'e üç yazdığımız zaman iki x altı olacak. E, buradan da y'yi eksi beş olarak buluruz. Yine iki x altı olduğu için y'yi buradan eksi altı olarak buluruz. Y'nin alabileceği değerler toplamı diye soruluyor bize. Eksi beş artı eksi altı. Bu toplamda eksi on bir olarak bulunur. Birbirinden farklı A B C gerçek sayıları için A artı B mutlak değer A'ya, B artı C mutlak değer B'ye eşit verilmiş. Buna göre A B C sayıların doğru sıralanışı aşağıdakiler hangisidir diyor. Bakın e, mutlak değer A'nın A artı B'ye eşit olduğu verilmiş. Burada eğer mutlak değer A, A olarak çıksaydı, yani A pozitif olsaydı A eşittir A artı B olacaktı. Buradan B sıfır olacaktı. Bakın B sıfır olsaydı bu sefer de mutlak değer B eşittir B artı C eşitliği verildiği için B sıfır verdiğimiz zaman C de otomatikman sıfır oluyor. Halbuki birbirinden farklı demiş. O zaman demek ki biz burada A'yı pozitif kabul etmiştik. E, A demek ki pozitif değilmiş. A demek ki negatifmiş. Negatifse mutlak değerin dışına e, eksi olarak çıkacak. Yani şöyle eksi A olarak daha doğrusu çıkacak. Eşittir A artı B Buradan da arkadaşlar eksi iki a eşittir b oldu. Biz a'yı negatif dediğimiz için b de buradan pozitif bir sayı olarak karşımıza çıktı. B pozitif olduğu için arkadaşlar mutlak değer b'de b diye çıkacak. Eşittir b artı c. Buradan b'ler birbirini götürdü. C de buradan sıfır oldu. O zaman A, B, C yazarsak A, B, C. A'yı negatif bulduk. B'yi pozitif bulduk. C'yi de sıfır bulduk. E, küçükten büyüğe sıraladığımız zaman en küçük A olacaktır. Daha sonra C olacaktır. En büyük de B olacaktır. Bir hava durumu spikeri pazar akşamı canlı yayında aşağıdaki açıklamayı yapmıştır. Bu hafta boyunca sıcaklığın beş derece olduğu kentimizde yarından itibaren hava ani şekilde ısınacak ve kış yerini adeta bahar havasına bırakacak. Pazartesi günü öğleden sonra kent genelinde hava sıcaklığı bir önceki güne göre altı ya da on derece artmış olacak. Bu bilgiye göre pazartesi günü öğleden sonra kentteki sıcaklığın alabileceği değerlerin aralığını ifade eden eşitsizlik aşağıdakiler hangisidir diye sorulmuş. Bakın sıcaklık beşmiş, altı ila on derece artmış olacak diyor. E bakın beşe altı eklediğimiz zaman on bir olur. beşe on eklediğimiz zaman on beş olur. Yani sıcaklığa biz x dersek e, x sıcaklığımız on bir ile on beş aralığında olacaktır. Arkadaşlar bunu mutlak değerli bir aralığa dönüştürmek için şöyle bir hamle yapabilirsiniz. on bir ile on beşi toplayıp ikiye böldüğünüz zaman bakın on bir artı on beş yirmi altı. ikiye böldüğünüz zaman on üç. X'ten on üçü çıkartıyorsunuz. Evet, şöyle mutlak değer yazıyorum. Küçüktür diyorum. on beşten on biri çıkardık. dört. ikiye böldüğümüz zaman da iki. Bu şekilde aralığı yazabiliyorsunuz. Ya da bu soruda şıkları da yine kullanabilirsiniz. A şıkkını denediğimiz zaman mutlak değerli eşitsizliklerde küçük olduğu zaman eksi iki ile artı iki arasına yazıyoruz. Bakın eksi iki küçük x eksi on üç küçük iki yazdığımız zaman on üçü de diğer taraflara attığımız zaman on bir ile on beş arasında gelecektir. Yani her iki yolda kullanabilirsiniz. Cevabımız A şıkkı oluyor. Bir paraşütle atlama kursundaki eğitmen kursiyerlerine aşağıdaki açıklamayı yapmıştır. Yerden sekiz yüz metre yükseklikteki bir uçaktan atlarken yere güvenli bir şekilde inebilmeniz için uçaktan atladıktan dört yüz ila beş yüz metre sonra paraşütünüzü açmanız gerekmektedir. Buna göre paraşütün yere güvenli bir şekilde inebilmesi için paraşüt açıldığı anda yerden yüksekliğini alabileceği değerleri ifade eden eşitsizlik hangisidir demiş. Yine sekiz yüzden dört yüz çıkardığımız zaman dört yüz, sekiz yüzden beş yüz çıkardığımız zaman üç yüz. Demek ki bizim paraşütü açma aralığımız üç yüz ile dört yüz aralığı diyebiliriz. Bir önceki soruda da yaptığımızı hatırlayalım arkadaşlar. E, toplayıp ikiye böldüğümüz zaman, bak topladığımız zaman yedi yüz, ikiye böldüğümüz zaman üç yüz elli. X'ten üç yüz elliyi çıkartıyoruz. Mutlak değerin içine yazıyoruz. Küçük diyoruz.
Evet, farkın yarısı, fark da yüz, e, yarısı elli oluyor. elliyi de buraya yazıyoruz. E, bakın e, burada tabi eşit de olabilir. Çünkü ne demişti? dört yüz ila beş yüz metre sonra demişti. O yüzden eşitliği de buraya eklemiş oluyoruz. Yani cevabımız A şıkkı oluyor. Bir yemek firmasına satılan A ve B ürünlerinin uygun saklama sıcaklıkları santigrat derece türünden sırasıyla S A ve S B olmak üzere bu değerler aşağıdaki eşitsizlikleri sağlamaktadır. Uygun saklama sıcaklığı sağlanmadığında ürünler bozulmaktadır. Buna göre aşağıda santigrat derece türünden verilen sıcaklıklar hangisinde bu iki üründe bozulur demiş. Bakın burada e, küçük olarak verdiği için mutlak değeri eksi beş ile artı beş arasında yazıyoruz. S A artı biri beş ile artı beş arasında yazdım. Aynı şekilde S B eksi on üçü de yedi ile eksi yedi arasında yazacağım arkadaşlar. Küçük olduğu zaman mutlak değeri bu şekilde yapıyoruz. yedi ile artı yedi ile eksi yedi arasında yazdık. E daha sonra şu eksi artı biri diğer tarafa atıyorum. Eksi altı oldu. S A biri yine bu tarafa attım. dört oldu. on üçü bu tarafa attık. altı oldu. S B yine on üçü bu tarafa attık. yirmi oldu. Demek ki bu iki ürünün aralıkları eksi altı ile dört, diğeri de altı ile yirmi aralığında. Bakın eksi bir de bu, bu ürün mesela bozulmaz. Eksi bir gitti. sıfırda da yine bu ürün bozulmaz. üçte de bu ürün bozulmaz. Mesela beşte bu ürün bozulur. beşte bu ürüne bakalım. Bu da altı ile yirmi arasında olması gerekiyordu. beşte bu ürün de bozulur. O zaman cevabımız beş. yediye de baktığımız zaman yedide e, bu ürün bozulur ama şu ürün e, bozulmaz. E, o yüzden cevabımız beş olarak bulunur. Aşağıdaki sayı doğrusuna verilen K sayısının bire olan uzaklığı ile L sayısının ikiye olan uzaklığı aynıdır denmiş. Buna göre K L çarpımının değeri aşağıdaki hangisi olabilir diye bize sorulmuş. Arkadaşlar uzaklık deyince aklımıza mutlak değer gelmesi lazım. E, K'nın bire olan uzaklığı dediği için K eksi birin mutlak değerini düşünmemiz lazım ama burada sayı doğrusuna verdiği için ve K daha büyük olduğu için direkt ben buraya K eksi bir yazabilirim. L'nin ikiye olan uzaklığı dediği için de bu sefer ikiden L'yi çıkaracağız. iki eksi L ve bunlar birbirine eşit olacak. Buradan da K artı L'yi e, toplam üç olarak e, bulabiliriz. K L çarpımını soruyor görüyorsunuz arkadaşlar. Bunları birbirine eşit bile alsak, yani en yakın olduğu an eşit olduğu andır. Ki eşit olamazlar, görüyorsunuz arada mesafe var. Eşit bile alsak bir buçuğun karesi olacak K çarpı L ve iki virgül yirmi beş olacak. Bir de en uzak oldukları anı alalım. O da bire iki diyebiliriz. bir artı iki. Ki dediğimiz gibi burada K bire eşit olamaz. L de ikiye eşit olamaz. Evet, bir çarpı iki aldığımız zaman da iki. O zaman bizim sonucumuz yani K çarpı L değeri arkadaşlar iki ile iki virgül yirmi beş arasında değer alacaktır. iki ile iki virgül yirmi beş arasında. Bunu sağlayabilecek tek bu bir harf var. O da D harfi diyebiliriz. O yüzden cevabımız D şıkkı oluyor.
Gerçek sayı ekseninde iki noktasına olan uzaklığı eksi dört noktasına olan uzaklığının yarısından küçük olan sayılar aşağıdaki eşitlikler hangisinin çözüm kümesini oluşturur? Az önce söyledik, ikiye olan uzaklık diyor. Uzaklık dediği zaman e, mutlak değer düşünmemiz lazım. O zaman sayımız x olsun. ikiye olan uzaklığı x eksi ikinin mutlak değeri olacaktır. Eksi dörde olan uzaklığı diyor. X eksi eksi dördün mutlak değeri diyebiliriz. E, uzaklığının yarısından küçük olan, bakın bu uzaklığın yarısından küçük olan sayıları arıyoruz. E, bu arada bu eksi eksi burası ne olacaktır? Artı olacaktır. Buradan da arkadaşlar ikiyi diğer tarafa attığımız zaman iki x eksi dört küçüktür. Mutlak değer x artı dört olacaktır. Bu da cevabımızın C şıkkı olduğunu gösteriyor.